Merhaba arkadaşlar. Şu an elimdeki hesap çok şaşırtır. altmış dokuz elmas, elli üç altın olan bir hesaptayız. Ben buna <clears throat> bir kaç tane elmas çekerim? Valla <clears throat> dört, beş tane on beşten çeki, çekerim. bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. Hesabı şu an yüz kırk dört. Cezalı kutumu açılım yapacağız dediysem yanlışlıkla demiştir, demişimdir. Bu hesabı <clears throat> gördü lan, girdim arkadaşlar. beş yüz tam beş yüz otuz elma şeyi kupası var ve <clears throat> bu hesabın şeyi bana dedi de abi <clears throat> bana elmas alır mısın dedi. Elmas alır mısın, bir de kupamı yükseltir misin dedi. <clears throat> Ben de dedim tamam alırım, neden almayayım falan dedim. Videoya çekebilir miyim dedim ve tamam deyince de ben de sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şu an sıfır kupa, sıfır kupa, o sıfır, sıfır kupaymış eskiden ama <clears throat> kupa kasmış ve bu karakterleri de çıkarmayı çıkarmış. O yüzden biraz bir, bir tık bir mutlu oldum arkadaşlar. Daryl'la girdim maça. Bana da çakma Brawl Stars gibi gelebilir. Ama neyse, boş verin çakmayı. Daryl'la girdim ama inşallah ölmeyiz ya. Kupa inşallah kay kazanırız. Ne ölmez? Ölme bir sorun değil. <laughs> Ölmek bir şey değil. Biz kaybetmeyelim. Kaybedersem çok üzülürüm arkadaşlar. Hangisini alalım? Bombalıcı mobilimde ben çok iyiyim de <clears throat> uzaktan atıyor değil mi bu? Al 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 al. Daryl. Daryl. Tamam, ben alayım. İki tane var. Altı. Ya hayır ya. Hayır. Arkadaşlar çok riskli. Onu alırsa bitiyor. Hayır. Öldür onu, bul. Arkadaşlar bul da bul. Aldım. Öldür inşallah bul. Sekiz hadi. Tamam güzel.
Gel lan buraya. Tamam, ben arkaya gidiyorum arkadaşlar. Bütün yükler bende. yedi tane. Yük şu an bende yedi. sekiz. Arkadaşlar kaybediyorduk, kazanıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir ve Kribo. <coughs> Arkadaşlar with the victory. Uf, mega sandık geldi. Neyse arkadaşlar şunu bir açalım. Şuradan bir tane bir açalım. <clears throat> Zaten bir şey çıkmayacak. Sadece güçlendirmek için. Ölüm perisi ah. Elmasımız yok ya. Şimdi durup dururken elmas mı çekeceğim? Arkadaşlar toplam kaç para gitti ama bilmiyorum ama <laughs> ne bileyim çok para gitmiştir ya. Öf. yüz otuz dokuz aç. on istiyor aç. Bizim onumuz var. Arkadaşlar bir tane karakteri eksik. <clears throat> Onu da Supercell ver. Ay, Supercell vermiyor. yedi yüz kupa yaptık adamımızı. <clears throat> Güle güle gitsin, harcasın, bir şeyler yapsın. <clears throat> Gamberi, gamberi. <clears throat> Neyse arkadaşlar. <clears throat> Bir tane daha yapalım. Ama bu sefer ortadaki ikinciye basalım. Evet. <clears throat> Yükleniyor. Hangisini seçeceğim? Hmm, Frank. Frankenstein. Bir de aynısını bir daha mı çekmişim ben? Neyse. Benim en sevmediğim şey harita gelmiş ya. Bunu oyun bilgisayardan bile oynarken de seviyorum ha. Sevmiyorum. Ama bir sıfır yeniyoruz. Üf. Hepsinin başında bir ölüm perisi saklanır, gül kokuyorlar. Leon, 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 Sonic, Sonic. Sonic'sin sen, tamam mı? Sonic. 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 Bir dakika. Daryl. Daryl. Arkadaşlar kupa kaybediyoruz. Hayır. Kupa kaybetmek istemiyorum.
beş tane arkadaşlar, şunu öldürelim. Arkadaşlar kod istiyorsanız kodu veririm. <clears throat> Ama abone olup like atanlara birlikte oynayabileceğiz. Bir, birlikte oynamak istiyorsanız abone olup <clears throat> yani bu videoya en az sekiz seksen bin ya da sekiz bin sekiz like gelmeli arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar ne seçeyim? Bir. Bir dedim. Keşke demez olaydım. Yeniliyoruz. Hayır. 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 Odun olun lan. Sizde adamlık mı kaldı sizde? Arkadaşlar bir. Bir yük bize. yedi yüz kupalarda çok zor. Al onu. Bir dakika, ben de geliyorum oraya. Ben de de geliyorum ve sen misin Sonic? Hayır. Şu karakteri çok istiyorum, inşallah çıkar. Hepsinin başında ölüm perisi. Arkadaşlar öldüm. Bu arada bu bin kupa olmamız lazım bugün. Onda on. Karşı rakip yaptı biz. Ben alayım ben ben. sekiz. Gelmeyin git. Ve kazandık son anda. Kazandık arkadaşlar. Sonunda kazandık. Sonunda. Son anda yani. Son anda Muslera. Arkadaşlar. Geldik. yedi yüz kupamızı kaybetmedik. Gördüğünüz gibi. Ve yedi yüz elli kupa olduk arkadaşlar. Bir maç yapıp geldim. Gördüğünüz gibi yani bir maç yapmadım da. İşte geldim hızlıca. <clears throat> Biraz maç yaptım. Ki bunu alayım dedim. Bastık. Lütfen. Lütfen. Uf! Karakter sonunda çıktı arkadaşlar. Karakterimiz sonunda çıktı. Karakterimiz sonunda çıktı mı? Kostüm müydü o ya?
Arkadaşlar Daryl bas. Arkadaşlar Daryl'ı bu yüzden sevmiyorduk. Sevmiyordum galiba. Hemen bir deneyelim <clears throat> Daryl'ı. Mor Cennet haritasında. <clears throat> Hemen bir deneyelim ama kupa alıyoruz. Ama neyse. Kupa veriyoruz, kupa alıyoruz. Arkadaşlar Daryl, Daryl, Daryl. Şuna baksanıza. Zaten Bull gibi güzel bir karakterimiz vardı. Tamam, çok iyi. Baksanıza tek de tek vuruyor. Ve kazanmam, kazanırsak çok mutlu olurum da kaybedersek çok üzülürüm. Daryl kupasını arkadaşlar getirmek istemiyorum. yetmişe yetmiş. yetmiş. Daryl seni bir alayım kardeşim yine. Savaş anında doğdum, güzel bu. Savaş anında doğdum, like'ını alırım. Hop tamam. Uuu. Hayır, oradan değil. Hadi Master. Aferin Master. Bastırın. Arkadaşlar bu oyunda Shelly çıkması çok zor. Yani Brawl Stars'ta. Arkadaşımda bile benim bir tek eksiğim biliyorsunuz Shelly. Sally, Shelly. Bir tane eksiğim var. O da arkadaşlar Shelly bu oyunda. Brawl Stars'ta. Diğer Crow'um var. Leon'um var. Ve on yedi bin kupayım. Dönüp bakarız eskimize. Gelip geçeriz eskimizi. <clears throat> Bombacı, savaşçı, elektrikçi. Arkadaşlar bunu aldım çünkü daha iyi. Ve biz kazanıyoruz galiba. Evet. yetmişiz. yetmişiz. <clears throat> Hayır. Hayır. üç yüz on sekiz tamam. Hayır. Tamam vazgeçtim ben hadi. Hayır. <clears throat> Adamlar bize fark atacak. Gel buraya. Kaçma. Kaçıyor, gel. Sen öldürürsün de.
Hah, öldürdük. üç yüz elli üç yüz yetmiş. Dın. İşte geliyor. Güzel arkadaşlar. Bir de bu var Brawl Stars'ta biliyorsunuz. Ne bu diye sorarsanız kaybetme bu. üç yüz elli kupadan kaybetme bu. Bakalım kaç kupaymışız. Arkadaşlar yedi yüz elli kupayız. Şimdi ben biraz maç yapıp geliyorum. Arkadaşlar bin kupa olduk sonunda. bin kupaya özel beş yüz bin like bekliyorum arkadaşlar. Altınımızı da aldık. <clears throat> Ve bin kupa. bin kupa arkadaşlar. bin. Hızlıca. Oyun beş. Kaçta bitiyormuş bakayım Brawl Stars. Kaç kupada? <clears throat> yirmi beş bin arkadaşlar. yirmi iki bin beş yüzde bitiyormuş. Ve bin arkadaşlar. bin kupa olduk sonunda. Şöyle çıkalım. Bir daha. Bir bakalım. bin kupa olduk arkadaşlar. Çok yoruldum. <clears throat> Sizin için kanımı verdim. Ve bin kupa olduk arkadaşlar. Bundan sonra <clears throat> biriktirmeye başlayacağım arkadaşlar. Ben biraz daha maç yap yapıp geliyorum. Arkadaşlar bin elli kupaya kadar bin, bin iki yüz elli kupaya kadar çıkardım. <clears throat> Şu bin yedi yüz elli kupada olmak isterdim. Ama <clears throat> şu an olmayacağım arkadaşlar. Olmak vesaire falan istemiyorum. <clears throat> Kanala da abone olmayı unutmayın. <clears throat> Siz zaten oyunu bitireceğim arkadaşlar. <clears throat> Oyunu bitirince de rahatlayacağım. <laughs> Siz de rahatlayacaksınız. Şu <clears throat> bombayı da alalım ve şu kutuyu da açalım. Belki bir şey çıkar. <clears throat> Bir kostüm kostüm çıkar. Çıkar. Kostüm çıkamaz. Çıkamıyor ama. Eldivene, <clears throat> ayağa. Ne oldu? Ne önemliymiş. <clears throat> Taşımız da yattı. Ve gördüğünüz gibi elmasları harcayalım. <clears throat> Harcayalım. Buna mı harcayalım?
<clears throat> Neyse. Sağlığımız otuz, altı yüz otuz, elli üç. Bir daha basalım arkadaşlar. <clears throat> yedi yüz on üç. Arkadaşlar yedi yüz. Rice'a gelelim. Şuradakini yükseltirim ben arkadaşlar. Çünkü ben öyle bir insan. Evet. <clears throat> Bakalım kaçmış canımız. üç yüz doksan dokuzmuş. <clears throat> dört yüz otuz dokuz oldu arkadaşlar. Bul. Yok, bunun bir şeyi yokmuş. Bir de Dynamike'ımıza bakalım. Dynamike'ın şu özelliğini çok istiyorum ya. O kadar güzel ki. Heros. Heros'a biraz basalım. üç yüz on dokuzmuş canı. <clears throat> üç yüz elli bir olsun bakayım. Hemen bir tane daha para yatırmak istiyorum bu arkadaşımıza. Arkadaşlar arkamızda arkadaşımızın otuz beş tane elması, dört yüz on bir tane şeyi ve kupası da on bin iki yüz elli. Gördüğünüz gibi İnşallah iki bin beş yüz yapar arkadaşımız. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.